Doğan Öncel'le Doğan'ın Kanunları. Radyo Tatlı Ses'te.
Vay, bu, bu da çok enteresan bir haber. Yani İsviçre'nin e, Basel kentinde bir genel evde çıkan yangında canını kurtarmaya çalışan bir Türk dört kat, dördüncü katın penceresinde çırılçıplak e, yardım isteyince olay İsviçre basınının gündemine oturdu. Penceredeki görüntüleri espri konusu olan Mehmet, umarım annem ve babam beni popomdan tanımazlar dedi. Çünkü surat gözükmüyor. Ee, onun da merak ettiği hani çırılçıplak çünkü bir yangın çıkıyor genel evde. Hani genel evde öyle dört beş katlı. Ha, öyle de enteresan yani. O sırada genel evin dördüncü katında bulunan ve Türk olduğu belirtilen Mehmet otuz üç yaşında alevlerden kurtulmak için çırılçıplak vaziyette pencereye çıkıp yardım istiyor. İtfaiyecinin kurtardığı Mehmet daha sonra Bilik gazetesinde genel eve bir tanıdığını ziyarete geldiğini söylüyor. He? Genel eve bir tanıdığını ziyarete geldiğini söylüyor. Her tanıdığının yanında soyunuyor mu lan bu adam? Bunlar anlamadım ben. İyi günler, ben burada bir arkadaş var Mehmet. Ben Mehmet, bir arkadaş var Ahmet, onu görmeye geldim. Ahmet dedi bu ne hal? Doğru söylüyorsun dedim, soyundum. Böyle bir şey mi acaba ya? Tanıdıklar çıplak mı ziyaret ediliyor lan İsviçre'de, ben anlamadım. Soğuk da bir yer orası benim bildiğim.